Sayısal uygulama. Bu bölümde projelerde altlık olarak kullanılan raster ve online haritaların projeye eklenmesi, coğrafi referanslanması ve pafta indekslerinin oluşturularak görünürlük alanı ve saydamlık tanımlama işlemlerinden bahsedilecektir. Altlık haritaların hazırlanması. Raster haritalar projelere referanslar, ekle, raster seçeneği yardımıyla eklenebilmektedir. Proje ekranına eklenen raster veri özellikleri, referanslar altında yer alan raster üzerinden özellikler seçeneğiyle ulaşılan pencereden öğrenilebilmektedir. Projelere eklenen raster verilerin coğrafi referanslama işleminin gerekliliği, raster üzerinde raster koordinat değeri bilinen bir noktayla durum çubuğunda yer alan koordinat verilerinin karşılaştırılması sonrasında anlaşılabilmektedir. Eğer koordinat değerleri birbiriyle uyuşmuyorsa, raster veri üzerinde coğrafi referanslama işlemi yürütülmelidir. Netcad G I S ortamında coğrafi referanslama işleminin yürütülebilmesi için raster hazırlık ve raster dönüştür işlemleri kullanılmaktadır. Raster hazırlık penceresinde pafta adı biliniyor sekmesi altından pafta adı girilir. Proje projeksiyon tanımı yapılmamışsa bu aşamada projeksiyon tanımlama işlemleri gerçekleştirilmelidir. Örnek veri için projeksiyon tipi U T M altı, datum E D elli ve dilim numarası otuz yedi olarak tanımlanmalıdır. Raster hazırlık sonrasında raster dönüştür işlemine girilerek dönüşüm ve enterpolasyon yöntemi belirlenir.
Harita üzerinden referans nokta tanımlaması için nokta ekle işlemine girilir ve referans nokta tanımlamaları yapılır. Bu işlem haritanın dört köşesi için yapılmalıdır. Tanımlanan referans noktalara göre hesaplanan ortalama hata değeri kabul edilebilir sınır altındaysa işleme devam edilebilir. Coğrafi referanslama sonrasında oluşan raster veri belirlenen format ve isimde farklı olarak kaydedilir. Referanslar altında coğrafi referanslama sonrası oluşan raster verinin otomatik olarak eklendiği görülür. Coğrafi referanslama işlemi sonrası harita üzerindeki koordinat değerleriyle durum çubuğunda yer alan koordinat değerlerinin uyuştuğu gözlenir. Komşu pafta indekslerinin proje ekranında oluşturulabilmesi için farklı yöntemler kullanılabilmektedir. Bunlardan pafta ara seçeneğiyle M kırk B dört sol komşu paftası aranarak pafta sınırları proje ekranına çizdirilir. Diğer bir yöntemse düzenle menüsü altında yer alan paralel seçeneğinin kullanılmasıdır. Proje ekranında komşusu oluşturulacak pafta sınırının seçilmesi yeterli olacaktır.
Raster verilerin PAFTA indeks sınırı dışında kalan bölümlerinin proje ekranında görünmemeleri için görünürlük alanı tanımlanabilir. Bu işlem sonrasında verinin orijinalliği bozulmamaktadır. İstenildiği takdirde uygulanan görünürlük özelliği iptal edilebilir. Projelerde altlık olarak kullanılabilecek online haritalarsa referanslar, ekle, online harita ekle seçeneğiyle eklenebilmektedir. Referanslar altında bulunan raster ve online haritanın bir arada değerlendirilebilmesi için saydamlık seçeneği tercih edilebilir. Raster veri üzerinde tanımlanan saydamlık özelliği sayesinde verilerin bir arada yorumlanması sağlanmaktadır. Vektör veri üretim işlemleri. Projede veri üretiminin gerçekleştirileceği bölgeye proje ekranının yaklaştırılabilmesi için ara sekmesi altında yer alan geocoding özelliği kullanılabilir. Arama işlemi sonrasında proje ekranının aranan lokasyona yaklaştığı gözlenir.
Sayısallaştırma işlemi sonrasında oluşturulacak vektör verilerin kaydedileceği tabakalar, katman yöneticisi altında bulunan artı butonu yardımıyla oluşturulur. Tabaka oluşturma işleminde ana ve alt tabaka yapısı kullanımı proje yönetiminde kolaylık sağlayacaktır. Projelerde bulunan tabakalar farklı kriterlere göre filtrelenebilir, toplu olarak birçok işleme sokulabilir. Çizim araçları altında yer alan alan seçeneği ile proje ekranında sayısallaştırma işlemleri gerçekleştirilir. Veri üretim esnasında hatalı bir koordinat seçimi yapılması durumunda son seçilen noktaya tekrar tıklanarak son yapılan işlem geri alınabilmektedir. Vektör veri üretiminde tercih edilebilecek diğer bir seçenek ise sayısallaştır sekmesi altında bulunan menülerin kullanımıdır. Bu menüler yardımıyla oluşturulan vektör objeler otomatik oluşan tabakalara kaydedilmektedir.
Sayısallaştırma işlemi sonrasında oluşturulan vektör objeler üzerinde bir takım düzenlemelere ihtiyaç duyulabilmektedir. Örneğin çoklu doğru objesinin herhangi bir köşesini farklı bir koordinata taşımak için Edit seçeneği kullanılabilir. Diğer düzenleme işlemlerinden biri olan kes işlemi yardımıyla birbiriyle kesişen hatların kesiştikleri noktadan itibaren kesilmesi sağlanabilir. Birleştir seçeneğiyle gösterilen hatların gösterilen noktadan itibaren birleşmeleri sağlanabilir. Alan geometrisinde düzenleme işlemleri sonrasında oluşan hatların tekrar alan geometrisine dönüşmesi için alan sor seçeneği kullanılabilir. Projede bulunan objelerin silinmesi için sil seçeneği, farklı bir koordinata taşınması içinse kaydır seçeneği tercih edilmelidir.
Çoklu doğru objelerinin herhangi bir köşesini silmek için kullanılabilecek seçenekse çoklu doğru köşesi sil işlemidir. Projede bulunan objelerin özelliklerini obje özelliklerini sor seçeneğiyle öğrenmek mümkündür. Hali hazır haritalarının oluşturulması. Bu bölümde hali hazır harita üretimi için sahadan toplanan verilerin Netcad G I S ortamına aktarılması, sayısal arazi modelinin oluşturulması ve eş yükseklik eğrilerinin üretilmesi süreçlerinden bahsedilecektir. Ayrıca sayısal arazi modeli üzerinde profil ve enkesitlerin çizimine değinilecek ve son olarak proje paftalama işlemleri uygulanacaktır. Araziden toplanan yükseklik verileri farklı formatlarda kaydedilebilmektedir. Bu formatlardan biri olan Excel dosyalarından proje ekranına veri aktarımı için uygulama menüsü Aç seçeneği kullanılmaktadır. Verilerin bulunduğu satır ve sütun tanımlamaları yapılarak işlem tamamlanır. Aktarılan veriler nokta geometrisinde olup yükseklik bilgilerine sahiptir. Yükseklik noktaları üzerinden sayısal arazi modelinin oluşturulabilmesi için NetSurf modülü altında bulunan üçgen oluştur seçeneği kullanılır. Üçgen oluşturma aşamasındaki parametreler tanımlandıktan sonra proje ekranında topografyayı temsil eden yüzeyin oluştuğu gözlenir.
Oluşturulan üçgen objeleri sorgulandığında tüm köşelerinin veya herhangi bir noktasının yükseklik bilgisine sahip olduğu gözlenir. Oluşturulan üçgen model üzerinden aynı kot değerlerini temsil eden eş yükseklik eğrilerinin oluşturulması sağlanabilir ve bu işlem için NetSurf eğri geçir işlemi tercih edilebilir. Oluşturulan eğriler artış değerlerine göre farklı tabakalarda kaydedilir. Eğrilerin üzerine kot bilgilerini yazdırmak için eğrilere kot yaz seçeneği kullanılır. Sayısal arazi modeli üzerinden profil ve enkesit alım işlemleri için gerekli güzergahın oluşturulması sağlanır. Oluşturulan güzergah hattı güzergah tanımlama işlemiyle tanıtılır ve güzergah dosyası oluşturulur. Güzergahtan enkesit seçeneğiyle oluşturulan güzergah dosyası dikkate alınarak enkesit dosyası oluşturulur.
Oluşturulan enkesit dosyası üzerinden profil kesit çizimi gerçekleştirilebilir. Yine aynı kesit dosyası üzerinden belirtilen kilometreler arasındaki enkesitlerin proje ekranında çizdirilebilmesi mümkündür. NetSurf modülü altında sunulan diğer bir enkesit alım işlemi ise enkesit al seçeneğidir. Enkesit al işlemine girildiğinde proje ekranından güzergah seçimi yapılır ve belirlenen parametreler doğrultusunda enkesit aralıkları oluşturulur. Oluşturulan enkesitler proje ekranına aktarılmadan önce enkesit al penceresinde ön izlenebilmektedir. Hazırlanan tüm enkesitler veya seçilen enkesit proje ekranına aktarılabilir.
Projeler Türkiye bölümlemesine göre farklı ölçeklerde paftalanmaktadır. Paftalama işlemleri Netcad içinde birçok seçenekle gerçekleştirilebilir. Bu seçeneklerden biri olan X Y Z Sor'la proje ekranında seçilen bir noktanın dahil olduğu pafta sınırının ekrana eklenmesi mümkün olacaktır. Oluşturulan pafta indeksinin komşu paftaları yine düzenle menüsü paralel seçeneği kullanılarak oluşturulabilir. Tüm bu işlemler hesap menüsü altında bulunan Standart Pafta Editörü altından da gerçekleştirilebilir. Standart Pafta Editörü yardımıyla projenin tek tek veya otomatik pafta sınırlarına göre ayrı projeler olarak kaydedilmesi mümkündür.